Günlerdir kupa kasamıyordum. Dedim ki lanet olsun Michael. Neden şu zamanında yaptığın yenilmez, antisi olmayan mükemmel desteği kullanmıyorsun? Ve hemen kullanmaya başladım ve şu anda kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bugün Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü bugün sezonun son günü. Yani sanırsam 17 saat falan var galiba. Bakarız birazdan. Çok az bir zaman kaldı. Ben dedim ki bu kupalarda bırakmayayım yani. Birazcık en azından kupa kasayım dedim ve direkt videoya girdim. Evet, karşımıza bait bir deste geldi. Severiz. Bait desteği severim. Şunu şuraya atalım arkadaşlar. Keyfimize bakalım. At bakayım buraya şeyleri. Ne derler onun adına? Goblin fıçını. Yalnız bunu buraya attık fakat sanki iskelet ordusu bu sefer daha mantıklı olabilirdi. Mesela bu çok büyük bir yanlış ama önemli değil. Ben her seferinde maçın başında 1000 hasar alırım zaten. Bu benim şeyimdir, huyumdur. Hiçbir sıkıntı yok abi. Hemen devam edeceğiz ve bu maçı da comeback yapacağız. Ya bu gerçi comeback'ten sayılmaz zaten 2600 de daha canı var yani. Şimdi tek yapmamız gereken elinde muhtemelen felaket kulesi olduğunu bilerek şunu şuraya atmak. Şunu da şuraya atmak. Güzel. Şimdi o da yeri hepsi eridi abi. Hiçbir mantığı kalmadı o yaptığım hamlemin. O bir dakika. Geliyor, fıçı geliyor. Çete daha. Çete diyecektim de o da gelmedi abi. Harikayız. Yine harikayım. Ama önemli mi? Değil. Çünkü biliyorsunuz ben hep şimdiye kadar bu zaman hep böyle fail hareket yaparak geldim ve hep yenilsem de yendim bir zaman sonra. Ve o yendiğim zaman da şu an. <laughs> Bilmiyorum, saçma sapan konuştum. Ama izleyin arkadaşlar. İzleyin. Başka bir şey yapmayın yani. Sadece izleyin. Ben ama sadece izlemeyeceğim. <laughs> Oynamam lazım. Evet, rakip artık elme yarası olduğunu fark etti ve felaket kulesini bu tarafa koydu. Ama önemli değil. Şimdi elimizde ne atarsak atalım çöp olacak bir şey var. Kart var. Çünkü prenses elinde. Bunu atsam prensesi koyacak. Bunu atsam prensesi koyacak. O yüzden desteğe çevireceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın. Şunu bir yollayalım. Prensesi her türlü oku prensesi harcayacağım bu arada. Çünkü Goblin fıçısına karşı yine iskelet ordum da var. Vesaire de var. Şöyle geriye doğru alsak neyse, risk almaya gerek yok abi. Riske gerek yok. Riske hiç gerek yok. Şu an full temkinli oynayacağım. Full focus oynayacağım. Aferin, onu en köşeye at ki rahat rahat biz de işimizi görelim abi. Şu bir. Şu iki. Şu da 3. Bir tane fake attım. Oraya yığdım abi ne var ne yoksa.
Tamam, güzel güzel güzel. Bakın ben dedim size abi, öyle böyle çevireceğim. Şimdi şuraya bir tane felaket kulesi koyacağım ki iki tarafı birden idare etsin. Buraya bir tane güzelim bir ok. Şimdi bu saatten sonra oku sadece ve sadece ve sadece prensesi kullanacağız ki. Çünkü prenses burada çok önemli karşı tarafta savunması için. Benim bütün çöp birimlerime egale ediyor maalesef. Egale değil aslında, o başka bir şeydi. Geçen yorumlarda gördüm. Bir dakika. Neyse buluruz onu. Şu an maça odaklanma zamanı. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Daha iyi, daha iyi oldu bence. Vallahi daha iyi oldu abi. Yes baby. <laughs> Niye bu kadar sevindim? Attığım fake 7 diye muhtemelen ama dur. Abi yok, acele ettim. Felaket kulesi onu görecek de bilmem ne olacak da oku bile yanlış attım. Kuleye vurabilirdik. Ama önemi yok abi. Önemi yok. Sadece şu sıkıntı var. Uzatmalarda adam alırsa uyuz olurum abi. Çünkü ben hep kendi failime kuleme bir ton hasar aldırdım. Tek korkum o yönde. Başka bir korkum yok yani arkadaşlar. Bunu da birazcık yanlış oynadık ama neyse. Geliyor fıçı geliyor. Hissettim. Yolla fıçını kardeşim. Eyvallah reis. Eyvallah reis. Abi atacak ki o şeyi. Hayalet mi ne var ya. <laughs> Abi bunu da yemezsin ama o kadar belli ki yani şey normal bir şekilde attığım. Tamam bir dakika, rakip abi fevrileşti. Madem fevrileştin o zaman sana şöyle bir şey yapalım abi. Şunu bir tık şuraya atalım. Şunu şu ortaya atacağım çünkü felaket kulesini ortaya koyabilir. Aa yemedi. Abi bir dakika dur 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 dur. Hala görmüş değil. Hala görmedi. Hala görmedi. Hala görmedi abi. Hop şu bir. Yolla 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 şu iki. Abi şu an aşırı şeye gidiyor. 1453 abi. Benim verdiğim hasara bakın şeyi. Karşı tarafın kulesine bakın. Buradan Fatih Sultan Mehmet'e selam olsun. Hop. Dur bakalım. Dur bakalım. Kullan kullan. Varını yoğunu at. Ben size ne söyledim abi? Ben ne söyledim size? Dur, kamerayı yukarıda kalmış. Şak tamam. Yendim değil mi? Düşünsenize son dakika adam roket atmış aynalı falan. Tamam yendik abi. Bu deste yenilmez, antisi olmayan bir deste. Eğer ki güzel oynayabiliyorsanız. İsrail'de yenmişiz abi, iyi olmuş. Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Ne kadar başında, muhtemelen başında birçok kişi video kapattı fakat pişman oldu abi. Ben size söyleyeyim. Yazın yorumlarda o baştan kapatanlar varsa pişman oldular arkadaşlar. Evet devam ediyoruz kupa kasmaya. OG King. Karşıma bir kral geldi. Bakalım ne kadar kralsın adamım. Hadi bakalım.
Direkt atıyorum ya. Bak direkt abi, direkt. Hiç. Hiç beklemiyorum. Sen yolla, her şeyi spamla. Daha hangi desteğiyle karşılaştığının haberi yok senin ya. Haberin yok. Yolla bakayım, yolla, vur abi. 2800'e kadar indirdik orayı. Bir de şunu yollayalım. Kan vurdurmaya başladım ben şu telefon. Clash'lar oynayalı ya. Böyle oynayacağım. Şimdi karşımızda hem köprü spam hem bait spam. Oo, bir dakika. Bu birazcık işi yokuşa sürdü abi. Şimdi elektro büyücünün ne olur her hiçbir şekilde görmemesi lazım yani şeyi. Güzel. Güzel. Hala güzel. Şimdi bekleyeceğim arkadaşlar çünkü iksirim kalmadı. Yeteri kadar. Mesela burada ne yapabilirim? Yapabileceğim tek şey var. O da şunu koymak. Sonra şunu da kapatmak abi orayı. Tamam, güzel. Normalde savunmaya dev iskeleti koyardım fakat çünkü atak yapabilmek için. Ama burada o kadar iksir harcayamam çünkü 2x'e girmedik. Aa, bu ara rakipten 2 kişi, benden de 1 kişi izliyor şu an bizi. O yüzden kazanmamız lazım abi. Rakiplere gününü gösterelim. Başlayacağız. Önce ben başlayacağım muhtemelen çünkü iksir karında gibiyim. Bıraktım. Yani rakipte sanki bir atak kartı daha var gibime geliyor. Bu deste, yani bu destede bilmiyorum sadece fıçım var yoksa benim daha önce bilmediğim bir deste mi? İnanın farkında değilim arkadaşlar. Şöyle gel, buraya doğru gel, buraya doğru gel. Orada ölün abi siz, daha uğraşmayayım sizle beraber. Patla patla patla. Güm. Ama o vurur. O vurur. Güzel abi, oraya 4 iksir harcadı. 3 tane şey için. Goblin için. Ah be, var ya vallahi elim yanlışlıkla gitti. Tam ortasına atsam daha çok vuracaklardı. Neyse olsun. Önemli değil arkadaşlar. Hiçbir önemi yok. Şu bir. Şu iki. Oo, helal olsun. Vallahi helal olsun. Bana fake yedirdin abi. Helal olsun. Helal olsun King'im. Güzel bir zehir. Hiçbir şey atmayacağım. Patlayacak zaten şimdi o. Şimdi safe oynuyoruz abi. Şu an rakip bayağı bir hasar verdi zehiri çünkü iş yapıyor. Hem orada çöp birimlerimi eritiyor. Hem de kuleme çok iyi hasar veriyor her seferinde. Şunu bırakalım şuraya. Ama abicim ya, yanlış oynadım Cem ya. Kendime kızıyorum bu arada arkadaşlar. Vuruyoruz. Vuruyoruz. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel, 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 gel. Patla. Çok iyi. Çok iyi abi. 1169'a kadar indirdik. Deste mükemmel ya. Vallahi özlemişim abi bu desteği. Zehir atacak. Çok belli. Yapacak bir şey yok ama. Atmadı. Elinde çarpmasını attı. Yine safe oynamaya devam arkadaşlar. Safe oynamaya devam. Okumun peşin peşine atıyorum. Hiç riske giremeyeceğim.
Şimdi şu bir arkadaşlar. Şu iki. Dur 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 dur. Tamam. Şu 3. Elinde çarpması var muhtemelen, onu kullan. Ya zehri atar oraya, zehri atar. Çarpmayı oraya kullanmayı kendisi uygun gördü. Oraya da varın attım be kardeşim. Gerek var mıydı sence bu kadar varın atmaya? Şimdi arkadaşlar güzel bir atak yapmamız lazım ki bir işe yarasın. Şimdi Allah dur. Şu 2. Onu bilerek uzak yerlere attım ki megasını atacak çünkü oraya. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, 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 gel. Vurun, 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 vurun. <laughs> Bir dakika, ben niye bu kadar eğleniyorum bu videoda ya? Bir saniye. En geriye koydum bunu. Zehir ve her an şeye gelebilir. Şunu geriye koyalım çünkü... Buraya atla, buraya atla, buraya atla. Seni de şöyle kapatalım abi. Okla. Abi bu deste gerçekten yenilmez bir antisi olmayan bir deste ya. Tamam anladık abi. Ejderhan var, anladık. Anladık, şöyle toplayın bari gel. Belki vurmaktan vazgeçer. Vur bir tane daha. Yes baby. Yes baby. Kazandık abi. Demek ki bu deste 6000'den sonra iş yapıyormuş. Bu videoda kanıtlamış oldum size. Evet. Video kayıttayız değil mi bu arada? Aman diyeyim yani. Günlerdir bütün videolarım çöp oldu çünkü. 6126'ya kadar geldik. Hemen devam ediyoruz abi. Yenilmez destemizle yenilmeden maç yapmaya. Yukiatsu. Muhtemelen bir Japon kendisi. Uzak doğulu. Hani ismine bildiğin şey koymuş. Geliyor. Çarpma geliyor. Çarpma geliyor. Ok geldi. Vurma. Tamam. Ok hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Sadece kuleme hasar vermiş oldu. O yüzden sıkıntı yok. Bu arada elime ilk elden kasırga gelse şu şeyi almayacaktım. Bu yüzden ilk el her zaman her zaman ama her zaman ama her zaman önemli arkadaşlar. Oyunun çünkü kadarıyla oynuyor ilk gelen el. Hele ki rakibiniz fevri bir şekilde atak yapıyorsa bazen öyle bir oluyor ki ben ne kadar çok konuşuyorum. Neyse. Bazen öyle bir oluyor ki mesela adam abi hem oduncuyu koyuyor hem balonu koyuyor. Mesela fevri. Fevri oynadım ama iş yapabilir arkadaşlar, belli olmaz. Yani. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Patla. Mesela eskiden tek yiyordu bunlar. Şimdi maalesef tek yemiyorlar. Bu Devis Gate'ime nerf geldiği için. Eskiden mesela bu deste aşırı ama aşırı efektifti arkadaşlar. Çünkü Davis Gate'in bombası bildiğiniz gibi eskiden 1000 küsür vuruyordu. Kasırga ile mesela sadece savunmak için Davis Gate'i koyuyordum. Ondan sonra kasırga ile adamın yığdığı bütün kartların hepsini topluyordum bombanın etrafında ve tek de patlıyorlardı. O yüzden ben bu desteği yenilmez ve antisi olmayan deste olarak adlandırdım size. Ama artık nerf yediği için uzun zamandır kullanmıyorum. Fakat hala iş yapıyor abi. Evet, güzel. Güzel, güzel. Yanlış. Burada iskelet ordusu atmam lazım. Çok yanlış. Adam şu an tek bir tane büyüsüyle halledemedi.
Şunu şöyle uzak bir diyara atalım abi. Vurun iskeletler. Bir taneniz vurun be. Kimse vuramadı. Şimdi oka da karşı yapacak şey birazcık zor abi. Oka her şey yapılmıyor maalesef. Bunu buna koymak istemezdim normalde. Şöyle bir şey yapsak. Çok fevri oynadım bu maçta. Sanki yenileceğim gibi bir şey hissediyorum ya şu an. Sanki yenileceğimi hissettim arkadaşlar. Bilmiyorum neden ama. Şuraya gelir misin? <laughs> İbrahim Tatlıses'in klibi aklıma geldi. Gelir misin lütfen buraya? Neydi? Bir şey diyordu. Oo, köstebek kullanan uzun zamandır görmemiştim arkadaşlar. Rakibimiz köstebeği hala kullanmaya devam ediyor. Dur! Vurmayın lan! <laughs> Abi kasırgayla niye çekmedim onları ben ya? Çok büyük orada hata ettik. Şu an mesela gerçekten kaderiyle oynadık maçın. Ama bakın şu an rakibe şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bakın. Ama abi yapma işte bunu ya. Bunu yapma bana ya. Bütün hatamı mahvetti arkadaşlar. Bütün hatamı mahvetti şu anda. Yemin ederim hepsini mahvetti. Bir dakika dur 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 dur. <gasps> Bir şey değil mi arkadaşlar? Bakın. Ne hal olsun lan. Benim sayemde kazandın. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? İlk başta o kasırgayı atsaydık. Şunu bir geçelim ya. <laughs> Ne kadar toksik insanlar var arkadaşlar. Neyse. Orada mesela kasırgayı kullansaydım. Doğru kullansaydım şu an maç bendeydi. Bir de şuna sinir oldum arkadaşlar. Tam böyle atağımı hazırladım. Bakın dev iskeleti koydum. Onu şeyle savunacaktı. Mini Pekka ile ve Felaket Kulesi ile savunacaktı. Mini Pekka için iskelet ordumu önüne atacaktım. İskelet orduma büyüsünü oklarını atamasın diye anında o Goblin fıçımı atıp yarasaları da Felaket Kulesi'ne doğru sürükleyecektim. İksir yetiyordu merak etmeyin. 2x'teydik. Ve çok güzel bir atak olacaktı. Fakat olmadı. Olmadı. <clears throat> Ve uzak dolu bir rakip daha geldi karşıma. Özledik mi uzak olur? Özledim. Bundan sonra tokatlayacağız abi. Çünkü elimde yenilmez destem var. Şunu yollayalım. Maçın başında peşin peşin. Ben de bait destesi olduğunu görsün. Çok da umursamadı ben yani. İşte ki bait mi? Hemen tokatlayayım dedi. O şimdi vuracak kuleye. Yapacak bir şey yok. Onu maalesef öyle oldu o. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Bayağı da vurdum be. Çok fazla vurdun ya. Çok fazla vurdu arkadaşlar. Bir şey atmayacağım abi. Birazcık çok az önce mesela Fevri oynadım. O yüzden birazcık kaybettim maçı. Ama birazcık kaybettim. Çok değil. Bir şey diyeceğim abi. Kasırgayı içeri çeksem.
Bunu koyacağım çünkü o GG. Ya bu kadar ballı olamazsın ama ya. Bunu tahmin etmiş olamaz abi. İskelet koyacağım oraya. Etmiş de olabilir gerçi. Evet abi yeni, yeni gelere gelmeye başladık yine. <laughs> Ne oldu bilmiyorum fakat yine yenilmeye başladık. Yine yenilmeye başladık. Bakalım ne olacak. Hayır, sonumuz hayır olsun arkadaşlar. Yani çünkü şeye bakacaktık. Ne kadar zaman kaldığına bakacaktık. Sezon bitmesine. Neyse vazgeçmek yok Cem. Her zaman kazanma odaklı oynayacağız. Ve maçı kazanacağız. Adam hangi kart vardı unuttum ya. Sıkıntı. Şunu yollayalım arkadaşlar. Bunu savunuruz yani bir şekilde ama. Öğrenmiş olduk. Elinde şu uyuz cehennem ejderhası varmış. Bu arada cehennem ejderhası kullanan çok fazla insan var abi. Çok fazla var hem de. Yani öyle böyle değil. Bunu kullandım. Mecburen kullandım. Çünkü oraya atacağım her şey çöp oluyor. En azından felaket kulesi biraz olsa savunabilir diye düşündüm. Dur. Abi yeter artık ya. Bütün alanlar, kartların alan vuruyor ya. <laughs> Abi çok zorlandım. Bir dakika. Buna bir taktik bulmamız lazım. Rakipte ejderha var. Ejderha yarasaları peşin peşin atmak lazım. Bu benim şey bir tek şuna bir çaresi yok gibi sanki. Goblin fıçısına. Oğlum bayağı vurduk ya. Bir saniye. Şunu bırakalım abi peşin peşin. Şimdi büyücü biraz... Dur. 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 Şuraya da koydum şunu. Şunu da şu... Allah. Büyücü buraya gel. Büyücü buraya gel. Senin şeyi görmemen lazım. Tamam güzel güzel. Of. Hem de çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Patla bakayım sen de. Hop. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Büyük şey geliyor. Fark ettim. Cehennem ejderhası. Abi bir dakika. Geliyoruz galiba. Dur. Buraya gel büyücü. Gel gel gel. Vallahi büyücü tahmin ederek attım onu. Vurun. Bir daha. Azıcık daha vursaydınız ya. Dönüyorsun değil mi bazı şeylere? Bazı şeylere dönüyorsun değil mi? Ama artık çok geç kardeşim. Şu bir. Bir taneniz vursun oraya. Şu iki. Yes be! Yes be! İşte budur abi. Alan vuran karta karşı comeback yaptık. Bakın bu da bir comeback. Çünkü 900 falan canım kalmıştı. Adamın kulesi daha fullken. Oy vallahi iyi maç yaptık ha. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar bence. 6126. Bugünlük burada sonlandıralım videomuzu ve kaç gün kaldığına bakacaktık. Unuttuk. Bakalım bakalım. Nerede yazıyordu? 18 saat. Abi demiştim bak 18 saat küsür diye. 18 saat 4 dakika sonra bitiyor. Ben videodan sonra birazcık daha kasarım. 18 saat sonra biz yeni video yetişir mi? Yetişebilir abi. Eğer yarın sabahtan kalkıp çekersem yetişebilir. Belki bu sezonun son videosu olmayabilir, haberiniz olsun. Burada bir bağış falan var. Cem abi sence desteği mi?
Deste denemek lazım. İyi gibi gözüküyor. Havaya vuran kartlar var. Neyse bakarız. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.